Yok böyle bu kadar bu kadarlarmış babacığım.
Ha, Megalodon şu kadar.
Evet. Megalodon'u bırak canım, Megalodon ooo hepimizi yer. Küçük köpek balıkları bunlar.
Evet.
Yani belki şansa tutabiliriz. Neyle tuta- tutarız sence? Çaparı çok küçük. Daha büyük kanca lazım değil mi?
Evet. Yani şöyle bir e, en büyük kancayı alırsak e, büyük bir köpek balığı gelecek. Birazcık e, iki boy e, küçük bir çapar lazım bize.
Ha, iki, bu, iki numara mı lazım kanca?
Evet, iki numara.
İki numara kanca lazım.
E, köpek balık e, çelik kanca.
Şey mi? Çelik kanca mı olması lazım iki numara? Tamam.
E, yani e, bu bir tane e, şey varmış. E, aptı bir tane almış. E, köpek balıkları derinde olduğu için e, bir sistem hazırlamışlar. E, bu bunun ismi bir kancaymış. Yeşil kanca. Onu böyle alıyorsun.
Tamam.
Sonra çaparinin e, ağzına kancayı e, bir, birazcık üç tık üç tık uzağına üç tık uzağına takacaksın.
Duyuyor musun? Tamam.
Sonra e, o aparatı e, kapatacaksın. Sonra e, bir kokulu balıkları çok sevdiği için, bir de yağlı balıkları çok sevdiği için yağlı balıkla köpek balığı tutmaya çalışacağız. Ama
Ya, yağlı balık dediğin ne? İstavrit, hamsi öyle şeyler mi?
aa evet, istavrit hamsi ama ne olur biliyor musun?
Hı.
İstavrit.
İstavrit.
İstavrit İstavrit yakalayacağız. Ee, ilk önce istavrit merasına gideceğiz. Sonra köpek balık köpek balıklarının köpek balığı merasına gideceğiz.
Tamam.